Peki Trabzonspor ne yaptı? Onu da biraz konuşalım. Geçelim Trabzonspor'un sayfalarına sevgili izleyenler. Trabzonspor'u konuşalım. Sonrasında derbiye de geçeceğiz. Golsüz beraberlikle sonuçlandı Yukatel Denizlispor Trabzonspor mücadelesi sevgili izleyenler. Orada tabii nerelerde ihtiyaç göze çarptı? Ne dersin? Sayfalara da bakarız teker teker.
Çok eksik var. Yani ben özellikle şu Serkan Asan'a biraz değinmek istiyorum. Yani oyuncuyu U17, U19'larda takip ettiğim bir oyuncuydu ama o zaman nasıl övdüysem şu anda o kadar da eleştiriyorum. Biraz üstüne koy artık Serkan, ne olur. Yani sen Trabzonspor'un sağ bekiysen, eğer oraya adaysan ya daha fazla çalışman gerekiyor. Oyun anlamında, oyun bilgisi anlamında bir şeyler katman gerekiyor. Artık U19 oyuncusu değilsin, kusura bakma. Abdurrahim Dursun, şimdi Trabzonspor sol beki. Faruk Can diye bir çocuk var mesela Trabzon'da. Şu an tanınmıyor ama iyi bir oyuncudur. Ama şu oluyor, ben Serkan Asan için de U19'larda, U17'lerde oynarken evet A takıma yükselir ama bir şeyler katman lazım. Faruk Can da bugün artık, bak 2-3 hafta sonra sen bu takımda forma giyebilirsin Faruk Can, belli. Çünkü Abdurrahim Dursun'un pozisyon ve oyun bilgisi anlamında eksiklikleri var. Adam fazla adam kaçırıyor. Müdahaleleri biraz daha ağır davranıyor. Faruk Can bugün hazır olmazsan yarın problem yaşarsın. Orta sahada bir problem var mı? Var. Gol noktasında problem var mı? Var.
Evet.
Trabzonspor'un problemi savunmada da, orta sahada da, hücumda da problemi var.
Değil mi? O zaman isimleri bir konuşalım hızlıca.
Evet.
Sabah gazetesinin 21. sayfasında Yunus Emre Selim bir haberi gözümüze çarptı. Maliyeti uyarsa niye alacaklarmış? Bonservisi elinde zaten Senegalli golcünün. Beşiktaş'tan sonra Trabzon'a da önerilmiş durumda. Daha önce Akhisar forması giyiyordu, hatırlayın, Galatasaray'ın da gündemine gelmişti. Türkiye'ye dönmeye hazırım demiş. Oyuncu 30 yaşında. Verilecek parayı kabul ederse Bordo Mavilerin kapısı ona açıkmış. Nias'ta son durum bu. En az iki takviye istiyor bu arada Trabzonspor. Bir sağ kanat oyuncusuna da ihtiyaç göze çarpıyor.
Evet.
Stoper ihtiyacı da var. Fotomaç derlemiş. Orada da Nias önerisi var. Altında da yine ihtiyaçlardan bahsedilmiş. Geri sayım vakti. İnternasyonel forması giyen sağ kanat Potker, Palmeiras'ın stoperi Hugo, Midtjylland'in de stoperi Erik'in ikisi bu hafta imzayı atacaklar. Sen demin birçok mevki saydın.
Evet.
Yani öncelik neresi olmalı? Hücumdan mı başlayalım, arka bölge mi yoksa kanatlar mı? Ne dersin?
Orta sahada Trabzon'un problem yaşadığı bir gerçek. Ön tarafı ben bir şekilde halledeceklerini düşünüyorum. Evet, Denizli maçında çok burada bir eksik olduğu belki gözüküyor ama Trabzon'un artık orta sahasını ve stoper noktasını halletmesi gerekiyor.
Newton'un üçlü anlayışı belki buraya bir çare olabilir mi? Olabilir. Üçlü denersin, işte iki bekini daha fazla çıkartabilirsin ve hücuma daha fazla gönderirsin. Böyle bir şey denemesi olumlu. Ama kısa vadede Trabzon'un problem çözecek oyuncu sayısı biraz azaldı.
Evet.
Problem o. Yani şimdi Denizli maçında Abdülkadir Ömür çok iyi oynadı aslında. Oyunun belli anlarında o kadar güzel şeyler yaptı ki ama şimdi oyuncu bir adam eksiltiyor, ikinci adam eksiltiyor, pas opsiyonu sağlayan oyuncu yok yanında. Topu kaptırıyor mecburen, ne yapsın? Çocuk bakıyor, sağına bakıyor, soluna bakıyor, kimse top istemiyor. Çünkü duruyor herkes. Ama Trabzonspor geçen sene böyle miydi? Değildi. Biraz daha bir şeyler yapmasa. Eddie Newton için şey denmedi mi? Çok iyi çalıştırıcı.
Evet.
Nerede? Yok. Öyle bir şey yok.
Dediğin gibi iki maçta galibiyete hasret kaldı. Aksayan yönlerini konuşuyoruz. Peki Baker, Afobe ve Flavio ihtiyacı karşılar mı sence?
Biraz erken, biraz daha bekleyelim onlar için yorum yapmak için.
Değil mi?
Yani o konuda biraz çok birinci maçtan bir yorum yapmak çok uygun olmaz.
Uğurcan'ın da talipleri onu istemeye devam ediyor. En son Rennes Uğurcan için 12 milyon euro teklif etmiş, kabul edilmemiş. Fransız kulübü de oyuncunun menajerini Trabzon'a göndermiş. Bu transfer için ısrar ediyorlar. Makul seviyeler nereler olmalı sence?
Yani Uğurcan gibi bir kalite, işte Arda var, Erce var, tamam kabulüm. Muhammed Talha mıydı yanlış hatırlamıyorsam? Tamam elinde var ama doldurabilirler mi? Şimdi kalecilik öyle nankör bir meslek ki yani ayağının altından kaçırdığın anda tüm camianın tepkisini alıp ertesi gün bacaklarını titreyerek Trabzonspor kalesini de koruyabilirsin.
Evet.
Dolayısıyla bugün bu risk alınır mı? Yani 12 için değmez, onu söyleyebilirim. Yani Trabzon'un öyle bir elinde şöyle bir şey var Trabzon'un. Satmaya hazır her an elinde iki oyuncu var. Abdülkadir Ömür her an para edebilecek bir şey. Altın. Altının dünyanın neresine gidersen git, belki para geçmez bazı dönemlerde dünyada ama altını nereye gidersen git, al bunu boz kardeşim dediği zaman herkes sana altını bozar. Elinde iki değer var. Uğurcan bir, iki Abdülkadir Ömür. Yani dolayısıyla o opsiyonun var. O sene bu sene mi satış için? Ben o konuda biraz doğru fiyat olursa eğer 15'in üstü, Uğurcan için 15'in üstünü konuşmak lazım.
Değil mi? Bu arada şunun duyurusunu da yapayım sevgili izleyenler. Bugün saat Trabzonspor'un 10.30'da yapacağı antrenman basın mensuplarına açık olarak gerçekleştirilecek. Biz de Aspor ekranlarından sizlerle buluşturacağız. Bu arada antrenman öncesinde de yeni transfer Louis Baker'ın basın mensuplarının sorularını yanıtlaması da bekleniyor. Bunun da duyurusunu yapmış olalım. Transferleri konuştuk, ihtiyaçları konuştuk. O zaman maçlara geri dönelim istersen.
Dönelim.
İkinci haftanın skorlarını ekranlarımıza taşıyalım.
Bakalım.
Sabah sporunu kapatmadan önce şöyle somutlaştıralım bazı şeyleri. Ekranlarımıza geliyor ikinci haftanın skorları. Oyunlar özelinde de dururuz. Sen haftanın takımı Galatasaray dedin. Peki haftanın parlayan performansı kimdi?
Hı hı.
Bireysel performans olarak soruyorum.
Hı.
Burada kimi söyleyebiliriz? Malatya Göztepe, Gençler Birliği Konya, Denizli Trabzon. Ya kısır maçlar tabii şimdi. Alanya Kayseri.
Değil mi? Evet.
Beşiktaş Antalya maçında çok parlayan bir şey var mıydı? Yok. Erzurum Sivas. Sivasspor biraz kıpırdadı ama Erzurumspor çok iyi değil. Burayı şey yapmam lazım, belirtmem lazım. Gaziantep'te Andre iyi bir oyuncu. O
Sivas toparlanacak mı sence? Yani geçtiğimiz sezonki görüntüyü biz izleyebilecek miyiz?
yok. Net geçtiğimiz seneye ulaşmaları çok kolay değil. Bu oyuncu grubuyla bunu yakalamaları çok kolay değil. Ben yani yine haftanın flash performansı takımı Galatasaray, yine orada Belhanda derim.
Evet. Değil mi? Çok iyi performans sergiledi.
Çok klas bir oyun oynadı.
Bu arada 3. haftanın da programı varmış.
Hı hı.
Onu da ekranlarımıza getirelim. Senin beklentini alacağım. İlk haftada beraberlik yoktu. İkinci hafta beraberlikle başladı. Kısır maçlarla oldu. Bu haftadan beklentine yine güzel bir karşılaşma. Karagümrük'le Medipol Başakşehir oynayacak. Geçtiğimiz sezonun şampiyonu Başakşehir 2 maçtır puan kaybediyor. Karagümrük iyi başlamıştı. İkinci haftayı da senden dinleyeyim.
Evet, doğru.
Nasıldı onun adına maç, Karagümrük adına?
Ya ben açıkçası
Beraberlik var.
Karagümrük maçında mesela Gaziantep Karabük'tü değil mi? Böyle bir.
Aynen öyle. Karşılıklı ikişer gol var.
Ben Gaziantep'in kazanacağını belirtmiştim özellikle. Son dakikalarda. Son dakikada kaybetti hatta puanı, 3 puanı. 2 puan bıraktı Gaziantep. Dolayısıyla bazen bazı oyunları biraz şey yapabiliyoruz. Nasıl diyeyim, göremeyebiliyoruz. Ben şunu özellikle vurgulamıştım. Gaziantep bu kadar kötü değil. Galatasaray çok iyi.
Hı hı.
Şimdi biz Galatasaray maçı üzerinde Gaziantep'i yorarsak Gaziantep herkese kaybeder deriz o zaman. Yani bu oyunla. Galatasaray oynatmadı Gaziantep'e.
Hı hı.
Yani dolayısıyla Gaziantep'in Karagümrük mücadelesi de biz sürpriz diye nitelendirebiliriz. Ama